O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, en büyük yardımcım, destekçim Figen döndü kameranın arkasında. Havada dedik böyle serinleşmeye başladı. Hadi dedik güzel bir çekim yapalım. Bismillah dedik, girdik. Bir haftalığına burada yakaladım onu. Figen biliyorsunuz sanatçı olduğu için, ses sanatçısı, işleri yoğun şu sıralar. Organizasyon firması var. Ankara'nın böyle üst düzey düğünlerini bu yapıyor. <laughs> Evet. Neyse konumuza gelelim arkadaşlar. üç yüz altı metrekare arsa içinde e, tam müstakil havuzlu otopark yerimiz aslında ya, kottan yüksek olduğu için otopark yapmamışlar ama evin önünde belediyenin terk alanları var. Bu çam ağaçlarını istersen gösterebilirsin. Sen çıkma, ben buradan izah edeyim Figen'cim. Bakın burası, şu taraf yol. Şu ağaçların olduğu yerden itibaren zaten mıcır attılar bizim e, mal sahibimiz. Buraya kadar komple şurası tamamen size ait. Çoğu kişi böyle yerleri ilerleyen zamanlarda çeviriyor, bir şeyler yapıyor, telmel çit takıyor, işte ağaç çekiyor, bir şeyler yetiştiriyorlar. Krizi fırsata çeviriyorlar yani. Bu da onlardan birisi. Çok güzel bir gün batımı, harika bir drone görüntüleri aldım. Evet arkadaşlar, evimiz yeni bitti. İskanları alındı. Herhangi bir sıkıntısı, problemi yok yasal prosedürde. Şimdi üç artı bir bize ait böyle güzel bir bahçe alanımız da var şurada. Burada çim alan yapmışlar. İsterseniz hobi bahçesi bir şeyler ekip biçecekseniz uğraşabilirsiniz. Kutu gibi üç artı bir istiyorum diyorsanız bu ev tam size göre. yüzde on beş otuz imar olduğu için burada hesap kolay. yüz metrede on beş metreye oturan bir alan. Yani üç yüz metrede kırk beş metreye oturuyor. kırk beş doksan balkonlarla falan. Çünkü artık bunlar da metrekare içinde olduğu için havuz da hala devam ediyor. Sanırım o yürürlüğe girmedi. Girmesi de lazım aslında. Yani şunun metrekareden ne alakası var? Onun için evler böyle biraz e, daha geniş olacak ilerleyen zamanlarda. Evet, doksan, yüz, yüz beş metrekare böyle kullanım alanına sahip üç artı birimiz. Buyur içeriye girelim Figencim. Hemen burada bahçe sulama için çeşme yapılmış. Isı pompası yeri, kat kaloriferi sistemleri için bir tane elektrikli prizimiz var. Ben şöyle lambaları da açayım. Oo, mutfaktan manzaraya bir bakar mısın? Gün batımına bak.
Şu çam ağaçlarımız çok güzel. Allah başımızdan eksik etmesin. Muhtaç da etmesin bizleri. Yani onlar olmasa aslında harika bir e, zeminden direkt e, deniz manzarası var. Çok güzel. Ama gün batımı, evet, yani bulaşık yıkarken gün batımını seyredeceksiniz hanımefendiler.
Onlar olsun.
Müthiş bir şey.
Ağaçları kesmeyelim.
Kesmeyelim değil mi Figen? Tabii ki ya, ağaç kesilir mi ya? Elektrikli panjurlarımız standart. Ayrı mutfak arkadaşlar. Salon mutfak böyle tam iç içe değil. Güzel gömme bir mutfak yapmışlar. İstersen buradan geniş açıdan şöyle bir bir daha bir mutfağı alabilirsin. Bolcana bir dolaplar yapılmış. Her şey mevcut. Evet. Vallahi güzel, başarılı bir dizayn. Mutfak sınıfı geçti. Hemen burada da salonumuz var. Salonumuzdan çift açılır sürgülü kapı ile bahçeye çıkışlar verilmiş. Bir yan tarafa, bir de bu tarafa verilmiş. Ben şurayı da göstermek istiyorum Figen. Şöyle şimdi evimiz drone görüntüsünde daha net göreceksiniz. Burada da yine bir bahçe alanımız var. Sen inme. Ben buradan şöyle bir kendimi feda edeyim. Oo, gel gel ya gel. Gel, evin altı, evin bir o kadar da yerin altında varmış.
Vazgeçtim. Sezen Aksu.
Sabri abi. Baksana burada burada süper bir yer var. Ben bunu bilmiyordum. Vallahi çok devasa büyüklükte bir depo var. Figen de ıslık çalıyor. O ne ya? <laughs> Sürpriz. Evet, bana da sürpriz oldu. Burayı bilmiyordum. İyi ki gelmişiz. Buraya böyle bir kapı koy, koyacaksınız belli. Buraya çok güzel bir depolama alanı. İsterseniz spor salonu ya da dayayın döşeyin bir şeyler yapın. Bilardo, milardo vesaire, gym, onları yaparsınız. Burada da çok güzel geniş bir alanınız var. Evet, zamanında bizi dinleyenler, bize güvenenler arkadaşlar kazandı. Ben buradaki parselleri tek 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 satarken üç yüz altı, üç yüz yedi, üç yüz on üç metrekare arsalar. Bu arsaların fiyatları ne kadardı biliyor musunuz? iki yıl önce altı yüz elli bin liraydı. altı yüz elli bin liraya arsa mı olur? Sen ne yapıyorsun falan, bir sürü fırça yiyoruz bir de. Buyurun arkadaşlar. Şu an bu arsanın değeri dört milyon lira. Bir buçuk yılda altı yüz elli bin lira yatırsaydınız dört milyon lira şu an paranız vardı. Önde iki tane parselim hala, hala satılık. Ee, pazarlık payı var. dört olmaz da üç dokuz yüz, üç sekiz yüz elliye bağlarız. üç yüz on üç metrekare arkadaşlar onlarda. Evet. Vallahi yırtınıyoruz yani, kazandırmaya devam ediyoruz diyoruz. Havuzdan bahsetmemiştik. Gayet ideal büyüklükte havuzumuz var.
Figen, Figen'imi kızdırdılar bugün. Gitaristi dokuz Eylül'deki işe gelemiyorum demiş. Yan yatmış, çamura batmış. Çok sinirli. Alttan alıyorum Figencim. <laughs> Oo, güzel bir soru, evet. Evin fiyatı sekiz milyon iki yüz elli bin lira. Teşekkür ederim. Figen hatırlattı. En çok kızdığınız şey hemen söylemek lazım. Doğru diyorsunuz. sekiz milyon iki yüz elli bin lira pazarlık payımız var arkadaşlar. Evet. Burada güzel bir, bu ne ya, bu tarafa doğru böyle gitmiş. Çamaşır makinesi, tuvalet, işte Hilton lavabo, her şey var. Ben böyle evleri çok seviyorum ya. Kutu gibi, tam yazlık. Ve eğer böyle çok büyük bir ailedeyseniz, yani çekirdek aile dört beş kişiyseniz mükemmel. Lamba takmamışlar.
Şurayı çekmek istiyorum.
Orayı çekecektim de ama görünüyor, evet, güzel. Banyomuzu gösterelim Figencim. Burada da elektrikli panjurlar. Banyo çok güzel, çok ideal büyüklükte. Duvardan duvara sürgülü kapımız, duşa kabinimiz, Hilton lavabomuz var. Hemen burada çift kişilik bir yatak odamız var. Şimdi bu şuradan şöyle bakıyorum. Şuradan şöyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorsunuz. Harika bir deniz manzarası var. Sonra da ver bana bak gimbal'ı. Ben şuradan şöyle bakın çekeyim. Harika bir deniz manzarası var. İşte her güzelin bir kusuru oluyor. Şuraya niye bir pencere yapmamışız örneğin? Yatak başlığını bu tarafa koyabilirdik. Aslında böyle diyoruz da işte e, işin içine girince öyle olmuyor. Mimari projede çok ilginç arkadaşlar. Şuraya pencere olmuyor yani, yapamazsın diyor böyle belediye. Oraya pencere açıyorsun, bu sefer de iskan alamıyorsun. Değişik değişik böyle antin kuntin işler. Evet. Yatak odalarımızın büyüklüğü hepsi çok ideal büyüklükte arkadaşlar. on üç ile on beş metrekare arasında geniş güzel yatak odaları. Burası da aynen. Benim hatta burası favori yatak odam. Şurada ee, güzel böyle bir balkon da var. Şu ambiyans ışıkları çok hoş, böyle gün ışığı yanıyor. Aynı villanın bir tane daha yanında var arkadaşlar. Eğer iki arkadaş isterseniz aynı rakama ikisini de alabilirsiniz. Ben bu köşeyi e, tanıtmayı tercih ettim. Zaten şu anda satışta o. O bilmiyorum, herhalde biraz beklemedeler. Belki önümüzdeki yıl fiyatlarını değerlendirecekler.
Araştırmalar söylüyor arkadaşlar. Gayrimenkul Ege'de özellikle sahil bölgelerinde her ay yüzde yedi artış. Muazzam bir rakam. Gerçekten muazzam bir rakam. Ebeveyn banyolu yatak odamız, pardon biraz önce yanlış söyledim. Burası benim favorim. Buradan balkona çıkmıştım. O balkona çıkınca karıştırdım. Ebeveyn banyolu çok şık bir... Buranın lambası takılı değil evet ama kararmadan hava hemen bir gösterelim Figencim. İdeal büyüklükte.
Favori duşakabinimiz.
Aynen.
Ve bir Fransız balkonumuz var Erkan'cığım orada.
Evet.
Fransız balkonu.
Hava sirkülasyonu olsun diye. Eskiden hani İngiltere'de böyle örneğin e, evler vardır. İngiltere'de yaşamış ve bir vatandaşı olan biri olarak söylüyorum. La Fontaine'den <laughs> masallarda örneğin Victorian House diyorlar. Ya o kadar eski ki bin sekiz yüzlü yıllar, inanılmaz sağlam. iki bin altı iki bin dokuz arasındaki evler, hatta ona kadar, iki bin on on bire kadar sanırım e, evler burada arkadaşlar balkonlarımıza hiçbir şekilde karışmıyorlardı. Şimdi metrekareye geldi. Gel bak buraya çıkalım Figencim. Hem balkon konuşmamızı da yaparız. Buradan bitiririz şeyimizi, yayınımızı. Şimdi artık bu metrekarenin içinde. Ben örneğin hemen aşağıda şurada orman evlerini yaptığımda e, inanın sadece balkonun büyüklüğü elli metrekare balkon var. Kafamıza göre istediğimiz şekilde büyük balkonlar yapıyorduk. Çünkü balkon çok önemli. Niye bunları kısıtladılar anlayamıyorum. E, keşke inşallah tekrardan eski sisteme döner. Havuzu da inşallah metrekareden çıkartırlar. Evler daha büyük olur. Sonuçta dışarıda olan bir şey. Neyse. Evet. üç yüz altı metrekare arsa içinde arkadaşlar üç artı bir. Yeni bitti. İskanları alınmış. Herhangi bir problemimiz yok. Elektrikli panjurlarımız standart. Denize mesafemiz arkadaşlar Göktepe mevkii burası bu arada. Villalar bölgesi. Drone'da da göreceksiniz. Buralar bomboş arazilerde şimdi böyle çok güzel müstakil villalar sıralı bir şekilde yapılıyor. Öndeki arsalardan da almak isteyen varsa buyursun, çıksın gelsin. Seneye iki katı demedi demeyin. Kazandırmaya devam ediyoruz. iki bin iki yılından beri sloganımız bu. Evet, şu villaya bayılırdım. Benim en favori villamdı İngiliz'in. Burası bir dönüm arsa içinde yedi artı bir ama muazzam bir ev. Çok güzel bir ev arkadaşlar. En güzeli sizin olsun inşallah. Daha iyileri sizin olsun diyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. yirmi bir yıllık tecrübe ve güven ile kazandırmaya devam ediyoruz. O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul ailesi olarak size mesajımız, lütfen hayallerinizi ertelemeyin. Emlak sektöründe en doğru adres O'yes Emlak.